Ay ay. Ne yapıyor la bu enayi? Aslanım.
Abi beni evden attılar abi.
Yani senin gibi evladım olsa ben de atarım. Ama bıçakla lan öyle.
Abi
Param yok.
abi beni üç kuruşsuz sokağa attılar abi.
Al aslanım bak bu benden. Git ekmek paranı kazan. Elin ayağın tutuyor.
Allah razı olsun abi. Allah ne muradın varsa versin.
Tamam boş boş laflar yapma.
Allah tuttuğunu altın etsin abi. Görüşürüz abi.
Git lan.
Allah rızası için abi. üç beş kuruş. Abi. Allah rızası için abi. Ekmek parası abi.
Oğlum ben sana dün para vermedim mi? Yani skin vermedim mi?
Abi evime götürdüm abi. üç tane kardeşim var abi.
Seni evden atmışlardan lan.
Abi kardeşlerim kardeşlerim kazandığım parayı onlara götürdüm abi. Sokakta kalıyorum abi.
E hani eve götürmüş? Neyse alalım. Bak aslanım. Bu tamamen altından yapıldı.
Eyvallah abi.
Al idareli harca.
Allah ne mutlu versin. Abi ben hayatımda böyle bir şey görmedim abi. Al getir elini öpeyim abi.
Yalan söyleme. Şimdi görün ya. Aman.
Getir elini öpeyim abi.
Hadi öp öp hadi gel.
Eyvallah abi.
Ee, hadi git çalış bak elin ayağın tutuyor koskocaman adamsın.
Görüşürüz abi. Allah ne muradın varsa versin abi.
Bakın götün de sağlammış. Neyse hadi görüşürüz.
Allah ne muradın varsa versin abi.
Tamam değil.
Az çok demeyin boş geçmeyin. Az çok demeyin boş geçmeyin abi.
Yine dileniyor la bu.
Az çok demeyin abi.
Neyse bir bakayım bak.
Abi kardeşlerim var abi. Üç tane kardeşim var abi.
Oğlum kimse yok orada. Kimle konuşuyor bu?
Abi.
Oğlum sen kimle konuşuyorsun?
Abi.
Parasızlıktan adamın haline bak yazık ya.
Abi. Çok muhtacım abi sana.
Sen bu kıyafeti nereden aldın?
İki gündür. Efendim abi?
Sen bu kıyafeti nereden aldın?
Ne karambit abi.
Vallahi bunlar ucuz değil ha. Karambit değil lan kıyafet kıyafet.
He kıyafet abi. Abi çöpte geziniyordum.
Bak aslanım. Bunu görüyor musun? Bak sağlam.
Oo abi.
Al bunu sat iyi para eder.
Sen de üç gündür abi evimize abi et girdi abi üç gündür. Allah razı olsun abi.
Ee, biz daha iyi işi yapıyoruz.
Abi gel öpeceğim <laughs> abi.
Yani beni sikerim. Siktir git lan.
Görüşürüz abi. Eyvallah.
Ay yine şu dilenciyle uğraşacağız herhalde.
A- Az çok demeyin, boş geçmeyin abi.
Her yerden sesi geliyor adam. Ha.
Abi kardeşlerim için abi.
İti an çomağı hazırla.
Abi. Abi. Abi az çok demeyin abi. Abi üç gündür evimize ekmek girmedi abi. Abi.
Ne üç günü lan? Sana üç gündür kim yemek veriyor?
Abi. Sen mi geldin abi? Getir elini öpeyim abi.
Oğlum sen millete niye yalan söylüyorsun?
Getir elini öpeyim abi.
Ya git, en son bıçakladın beni.
Getir abi elini öpeyim.
Oğlum.
Yanlışlıkla oldu abi, affet, kusura bakma.
Bak aslanım. Bunu görüyor musun?
Oo abi bin gold abi o.
Bak bu nadide koleksiyonlardan.
Abi.
Osmanlı yadigarı.
Abi onu alsam var ya evime a- zengin olurum abi.
Al kardeşim. Aileni doyur. Benden olsun.
Abi.
Al hadi bak, bu Deagle'da sana promosyon hediyesi.
Abi sen hayatımda gördüğüm en iyi adamsın abi. Abi
Eyvallah da adam dedin, alındım. Neyse ben gidiyorum, hadi kendine iyi bak.
görüşürüz abi. Allah'ın ne muradın varsa. Sağ olasın abi.
Tamam hadi hadi hadi. Hemen de sıkayım.
Abim, ablam.
Oha be, kocaman köylü ta buraya geliyor adamın sesi ya, bir doyamadı.
Abim, ablam, abim, ablam.
Adam ticaret yapıyor dilenerek.
Abi üç gündür evime ne yemek girdi abi ne de bir şey.
Lan adam adın. Adam Rus'a bak.
Kardeşlerim aç abi.
Lan.
Abi sen mi geldin abi?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Yok bak. Saklambaç mı oynuyorsun lan it?
Abi vuracaksın abi beni, kusura bakma.
Şşt. Sabit dur lan. Oynak dilenci hiç sevmem.
Buyur abi, getir elini öpeyim abi.
Bakın. Gözlerin kahverengiymiş. Severim. Bak aslanım, bu sana son parçam olsun.
Abi o ne abi? Abi
Başka kimseye vermem bak. Bu
on bin gold abi o. on bin gold.
dünyada bundan sadece bir tane var.
Sende mi abi o da?
Ha, bu özel üretim.
Tamam abi.
Şimdi bak. Al bunu sat ve mutlu ol. Bak elimde kalan tek şeyi sana veriyorum. Al aslanım.
Abi Allah ne muradım varsa versin abi.
Lan niye atıyorsun? Al şunu.
Elimden kaydı abi. Abi Allah ne muradım varsa versin.
Neyse aslanım.
Görüşürüz abi.
Sana son parçam bu aslanım.
Görüşürüz abi.
Abi iki T L'niz var mı abi? Çok açım günlerdir. Bir su bir ekmek alacağım abi.
Yoksa bu.
Provinsi halkı olarak duyarlı olalım.
Yoksa sen?
Abi var mı iki T L'n abi?
Sen?
Abi ben sana yardım etmiştim hatırladın mı? Bak ben onu oyun.
Sen fakir mi oldun?
Abi bak. Vallahi öyle olduk abi. İyilik yapıp iyilik bulayım abi. Bana yardım et gözünü seveyim.
Başından ne geçti?
Abi sana çok yardım ettim sonra çöktük.
Anladım.
Abi, iyiliğimin karşılığını az da olsa ver.
Aslanım şunu unutma.
iki T L istiyorum abi.
Tamam aslanım. Şşş. Aslanım şunu unutma.
Evet abi.
Bu hayatta babana bile güvenmeyeceksin.